Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Tevbe Sûresi'ne dönecek olursak, İnne kesîren minel ahbâri ve ruhbâni leyekulûne emvâlen nâsi bil bâtil. O gün onlar hakları olmadığı halde milletin malını batıl olarak yiyorlar. Çalıyor, çırpıyor, saray yapıyor. Çalıyor, çırpıyor, filo oluşturuyor. Çalıyor, çırpıyor, villalar yapıyor. Çalıyor, çırpıyor, insanların aklını çelmek için insan peyliyor. Öyle yerlere paralar yatırıyorlar ki bunlar tamamen din düşmanı, iman düşmanı, milli mefkure düşmanı, tarihten tevarüs ettiğimiz değerlerin düşmanı. Onlara para yatırıyorlar, daha dünyanın dört bir yanında ister din ve diyanet, isterse milli mefkure, geleneklerimiz ve ananelerimizin bir şehbal gibi dalgalanmasını temin eden o insanların oralarda yaktıkları meşaleyi söndürmeye matuf. Her yere döküyorlar. يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ وَيَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ. Allah yolunda, o yolda, peygamber yolunda yürümek isteyenleri engellemek istiyorlar. 20 senedir, 30 senedir nabız tutulmuş, kalpler dinlenmiş, herhangi bir aritmiye rastlanmamış. Bunlar doğru insanlar denmiş, çok farklı kültür ortamlarında. Siz 20-30 sene sonra, 30 sene test edilmiş bu insanlar hakkında gidip Dudu ninelerin yaptıkları laflarla o ışığı söndürmeye çalışacaksınız. وَالَّذ۪ينَ bak nasıl bahsediyor onlardan. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Altın ve gümüşü hazine yapıyor, stokluyorlar. Karun gibi. Evet, bunlar bir yönüyle paranın, servetin zehirlediği insanlar. Evet, o Karun'u zehirlemişti. Bir kısım illüzyonlar, laf ebeliği, başkalarını laflarıyla tesirde bırakma, o da Haman zehirlenmesi. Güç ve kuvveti kullanarak birilerini ezme, onları dize getirme, o da Firavun'un marifeti. O illüzyon da Samiri'nin marifeti. Ve bütün bunların hepsi zehirleyici faktörler.
Evet, وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Canları yakacak elim bir azapla onları tebşir et. Aslında o servetle, o samanla, o imkanla değişik bişaretlere mazhar olma imkanı vardır. Fakat tevbe için bakın, siz nasıl bir bişaret almanız gerekirken nasıl bir bişaret alıyorsunuz? Cehennem sizin için müjde. Oysa ki Allah'ın size verdiği o aklı, o mantığı, o gücü, o kuvveti, o serveti, o imkanı gerçek bir bişaret adına kullanabilirdiniz, değerlendirebilirdiniz. Onun için seçilen kelime فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ elim, can yakan, yüreğe oturan bir azapla onları tebşir et. Ne acı tebşir, ne acı tebşir. Bir şey beklerken, servet, saman, debdebe, ihtişam karşısında bir şey beklerken, tebşir beklerken, müjde, yalın Türkçe ile muştu beklerken, al sana cehennem muştusu. Ve azabin elim. Evet. Bir de bunları destekleyen bir yönüyle bu mesaviye, bu maasiye, bir kısım böyle dini argümanları, onları dayandırmak suretiyle, işin blokajını hazırlamak suretiyle, statiğini hazırlamak suretiyle onların ellerini güçlendiren insanlar var ki, bir de böyle yarım yamalak, müsvedde insanlardan bir şeyler almak suretiyle işin blokajını oluşturuyorlarsa, statiğini ona göre oluşturuyorlarsa, artık bu gözü dönmüş katillerin, hainlerin, makirlerin, kaitlerin, katiplerin, naşirlerin, müfsitlerin, melunların önünü almak mümkün değil. Alamazsınız.